Evet arkadaşlar, şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin on üçüncü Cumhurbaşkanlığına çıkarttığı adayım ben. Doğru zamanda doğru adam diyorum, başka bir şey demiyorum. Ee, Cumhurbaşkanlığı pusulasında bana oy basın lütfen. Cumhurbaşkanı olmalıyım. Saygılarımla arz ediyorum. Buradan bütün Manisalı kardeşlerime okey diyorum. Geri kalanını da bir şey demiyorum. Bekleyin, ben Sezai geliyorum. Ama A K P'li olan. Çok yakışıklı ya. Bu arada köydeyim tabi. <clears throat> Ben Sezai geliyorum. Sana söz, yine bağırlar gelecek. Bay Erdoğan sözünden dur vazgeçmeyecek. Ne de olsa bir Cumhurbaşkanlığında yönetiliyor değil mi? Cumhurbaşkanlığında yönetilen bir ülkenin saygıdeğerli olarak Cumhurbaşkanı adaylığı olmaya hak kazandım. Siz de çalışın, siz de kazanın efendim. Kıskanmayın beni ya. Küçüküm daha, on yaşındayım ben. Hadi güle güle, buradan sadece Enes'i kapak yapıyorum. Gerizekalı. A K P'den niye nefret ediyorsun ki? Hem sen Kemal'den ne anlıyorsun? Bir Kemal bay bay Kemal o bay bay. Neyse bay bay.